Şimdi yapıyoruz abur cubur.
Hayır.
Hadi. Hadi Yiğit. Helikopter alacağız hadi.
Gerçekten.
Hadi.
Nerede nerede burada ondan yok mu?
Hadi ne istiyorsunuz abur cubur?
Ver bana mı?
Ama zararlı şeyleri yok.
O domuz.
He? Domuz değil mi?
Biliyor musun domuz oldu?
Baba
E, al.
Maden siyasına limonlu.
Alalım oğlum. Nerede maden suyu?
Ama oralarda kaldı. Arkanda.
Hani? Ee, evet. Tamam, bir tane maden suyu aldık. Kardeşin nerede?
Pembe.
Nereye gittin sen? Dur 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 Doğan, araba götürme. Hadi abur cubur ne istiyorsanız alın bakalım.
İşte.
Oğlum şuradan bisküvi alsana, bisküvi bisküvi.
Bir tane. Şundan evet bir tane. Oğlum ben de ondan aldım.
Ne o?
Şey.
Gofret. Tamam al hadi bakalım.
Ama bitmiş.
Tamam al. Hadi ne istiyorsanız alın.
Sadece yeniden diye yeniden.
Başka gofret çok alın. Gofret, Doğan gofret çok al. Neredeydi Yiğit aldığın gofretler?
Şuradaydı.
Bitti mi?
Baba bak.
Aha bitmiş. O ne?
Bunu alıyorum.
Ne o? Puf.
Ekip bu. Aa, sevdiğimiz topları buraya dolmuşlar.
Ee, neyse boşver. Yeter o kadar.
Hangi gofretleri? Sevdiğimiz top.
Yok onlar değil. O şunlardan. Tadıyla kalmamış herhalde. Haydi bakalım. Gelin şunlardan da alalım. Balık kraker aldınız mı?
Bakalım.
Gel şunlardan da alalım.
Neden?
Şu şeylerden aldın mı? En alttakilerden. Yemiyor musunuz?
Yemiyorum.
İyi gelin buraya. Buradan alalım.
Ama annem. Hayır, hayır, biz buraya geçtik.
İyi.
Oraya geçtik.
Oradan bir şey almayacak mısınız?
Anne.
Kek falan. İyi tamam, arabayı bana bırakın hadi.
Ben sürdüm.
Tamam arabayı sen sür hadi.
Ben şundan alalım mı?
Hangisi? Hayır hayır onlardan yok.
Ama çok güzel.
Hadi alın o zaman.
Benim bir tane param var zaten.
Tamam. Sen de iyi de al. Haydi bakalım.
Bana ne olmadı?
Parayı cebine koydu Doğan. Sürebilecek misin arabayı?
Evet.
Hadi itekle bakalım. Ne aldın?
Ben bir tane daha alayım mı?
Al. Haydi bakalım.
Tamam. Bir tane daha.
Başka ne alıyorsun? Yok Doğan, bir tane iki tane aldın yeter.
Bir tane aldım.
Bir tane mi aldın?
Hı hı. Alayım bir tane.
Almak istiyorsan al.
Sonra hemen bitiyor çünkü. Neydi dönüşü?
Biliyor musun?
Evet. Benim oğlu alalım mı? Şundan. Yer misiniz? O ne? Ha.
Bundan.
Onu seviyor musunuz?
Hı hı.
Aferin benim oğlum.
Doldurduk sonra.
Halleyi aldınız mı? Ha.
Evet, şundan aldım.
Ondan da mı? Al oğlum.
Bütün avucu burayı dolduruyoruz yani, değil mi?
Halleyi aldınız mı?
Evet.
Hmm.
Çocuk ayetim var.
Bunlardan.
Abine söyle de versin bir tane.
Ama ben
Bunlardan alalım baksana.
Almak istiyorsanız alın.
İki tane aldım.
Tamam, başka?
Hmm, beski beski. Çitos var mı?
Çitos hayır. Çitos zararlı. Gelin.
Yoksa bayanmış yok.
Çitos.
Tamam, ondan al hadi. Tamam, al hadi.
Hmm.
Yavaş sür, hız yapma. Gelin bir de şurada çikolatalar vardı. Bir de onlardan alalım isterseniz.
Nerede?
Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Aa, burada şey var.
Ne? Jelibon değil mi o?
Şey var. Şey bu.
Bırak onları. Gel Doğan.
Ama
Doğan hayır, onları içmiyorsunuz.
İçiyorum.
Bırakır mısın sen onları?
Ama baba içiyorum ya, yalan söylüyor.
Al tamam, al tamam. Gelin bakalım. Bunlardan ne istemiyorsunuz? Arabaya getir Yiğit. Oğlum çikolata var.
Hani?
İşte şunlar, şunlar, şunlar. Çikolata değil, onlardan yemiyor musunuz?
Yemedim.
Şu.
ama hepsi vardı.
Şu brownie yiyor musunuz?
Forever.
Abi hepsi vardı sen. Sen yemedin. Bütün saati bekledik. Şey yemedim. Ben hepsini bitirdik. Annemle ben. Ama annem hepsini bitirdi senden.
Bunlardan iki tane daha var.
Yiğit sen bir şey almıyor musun?
Sonra
Sen de.
Adam suyu aldın mı?
He?
Evet.
Aldım. Maden suyu mi içeceğim?
Aha. Neyli?
Neydi? Limonlu aldık.
Evet ben istedim. Başka ne var?
Başka?
Ee, gel.
Yeter mi bu kadar?
Ye.
Yiğit nereye gidiyorsun? O ne?
şunu sesini sesini şey bu davetin uyar mı?
Kahveyi boş ver. Bunlar güzel olmuyor.
Baba bunlardan alalım.
Onlar ne oğlum? Oğlum.
Kaç parası bakayım?
İyi. Bak hadi bakalım.
Baba ama bunlar çok şey.
Parası yok. E parası yok mu?
Nerede? Aa, demek ki ücretsiz. Parası yok.
Yes.
<laughs> Balık kraker aldın mıydı?
Aldık. Bütün havucu bunları doldurak mı?
Hadi. Çıkalım kasaya gidelim mi? Hadi.
Ee, gitmeyelim.
Ne arıyorsun?
Bunlardan alacağım.
Bitirdim. Batırdınız beni, batırdınız. A yüz bir de abur cubur koymadınız. Hadi.
Yiğit İlk bunlardan yeme ben yiyorum.
Tamam. Hadi gel, gelin bakalım.
Ee, sonra
Aa.
Ağır mı oldu? Bir sürü şey aldık.
sana da alayım.
Bir sürü abur cubur aldık değil mi? Ne yapıyorsun?
Marketi, markete alacağım.
He?